Tekrar merhaba. Ankara'da doğalgaz patlaması Çankaya Esat'ta oldu. Üç kişi hafif yaralandı. İtfaiye orada. Ankara Valisi açıklama yaptı. Bir görüntüleri görelim arkadaşlar. Neler olmuş oralarda öncelikle. Ankara'da Esat'ta patlama meydana geldi. Tapu kadastro lojmanlarında e, meydana gelmiş bu patlama. Önemli bir patlama. Çankaya ilçesi Esat Mahallesi Başçavuş Sokak'ta bulunan Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü lojmanında doğalgaz patlaması meydana geldi diyor haber. Olay yerine çok sayıda itfaiye ekibi e, gönderilmiş. Olay yerinde incelemede bulunan Ankara İl Emniyet Müdürü Mahmut Karaaslan daha net bilgileri daha sonra açıklayacaklarını söylemişler. Karaaslan patlama sonrasında kimsenin hayatını kaybetmediğini, üç kişinin yaralandığını ve yaralıların durumlarının ağır olmadığını söylemiş. Bakan Ağbal bir açıklama yaptı. Ağbal, e, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda e, kanun görüşmeleri sırasında e, bilgi verdi. Doğalgazdan kaynaklandığını söyledi. Üç kişinin hastaneye kaldırıldığını söyledi Sayın Bakan Ağbal. Enkaz altında kimsenin bulunmadığını ve binanın e, bazı kısımlarında çökmeler meydana geldiğini söyledi. E, kontrol altına alınmış. E, çok fazla e, endişelendirecek bir şey yok. Bütün Ankara'ya, özellikle Esat'ta oturan bütün yurttaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. E, olur bunlar, özellikle eski evlerde görünen o ki bina meskun mahal olarak eski bir mahal. E, genelde bu doğalgaz konusunda sorunlar çıkıyor. Umarım daha büyük acılar yaşanmadan bu yetkililer müdahale ederler, erken önlem alırlar. Kokulardan dolayı ya da kaçağı hissedenler arıyor e, acil doğalgazı. Umarım e, insanların canını yakmadan, insanları evinden yerinden etmeden şu kış, şu soğuk kış günlerinde herkesin derdine koşulur. Evet, e, az bir zamanımız kaldı. E, toparlamak istiyorum. Ancak e, elimizde son bir görüntü var. E, tabii deminden beri Sayın Bahçeli'nin başkanlıkla ilgili ne söylediğini, Sayın e, Recep Tayyip Erdoğan'ın başbakanlığı döneminde ona verdiği yanıtları gördük. Bir de Başbakan Erdoğan'ın Sayın Bahçeli hakkında görüşleri vardı. Dönemin başbakanı, bugün Cumhurbaşkanı. İsterseniz arkadaşlar bir de Başbakan Erdoğan, onu izleyelim bakalım neler demiş Sayın Bahçeli'ye.
Ve çıkıyor M H P'nin başındaki beyefendi, aile nedir bilmez. Onun böyle bir derdi yok. Çoluk nedir, çocuk nedir bilmez. Onun böyle bir derdi yok. Ama bizim derdimiz var, derdimiz. Biz bunu biliriz. Çoluk nedir, çocuk nedir biz biliriz.
Evet, e, oydu o dönem, hatırlarsanız bir çocuk tartışması vardı Bilal Erdoğan'dan kaynaklanan ve Sayın Erdoğan Bahçeli ile ilgili çok sert bir sözcüğü mitinglerde kullandı. Bunun devamı da var. Uzun, uzun getirmek istemiyoruz. Aslında Sayın Erdoğan'la Sayın Bahçeli'nin bu çatışmalı dili kullanması e, yakın siyasi tarihimizde çok sık olan şeylerdi. Bunu tekrar e, gündeme getirmem tek sebebi aslında her iki tarafın birbirine bakışının netleşmesi ve geçmişte yaşananlar konusu. Buyurun Sayın Bakanım, söz sizde.
E, bu konuşmayı mı değerlendireceğim?
Yo, yani bu yarınki anayasa oylaması ile ilgili e, neler yaşanır e, ya da e, neler yaşayabiliriz, neleri görebiliriz, onları söylemeniz açısından çok söz sizin.
Yani şimdi birinci tur oylaması geçti biliyorsunuz anayasanın. Ee, birinci tur oylamalarda aslına bakarsanız sonucu tam görmek mümkün değil. İlk tur oylamalar sonucu belirlemediği için bazı milletvekilleri oylarını belli etmemek için ikinci tura saklanmış olabilirler. Yani ikinci tura e, gerçek görüşlerini yansıtmak üzere bekliyor olabilirler. Bu nedenle de her şeye rağmen Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu anayasanın ikinci turunda e, bir ret çıkabilme ihtimali vardır. Bunu e, hissediyorum.
Matematiksel anlamda mı yoksa gelişmeler açısından mı söylüyorsunuz?
Yani matematiksel anlamda da öyledir, gelişmeler itibariyle de öyledir. Yani şu anda metne bakın. Metne baktığınız zaman ne görüyorsunuz? Bu metinden şu andaki Bakanlar Kurulu üyeleri mutlu mudur? Asla mutlu değildir. Altlarındaki halının kaydığını göreceklerdir. Belki en fazla fire şu andaki Bakanlar Kurulu'nun üyesi olan milletvekillerinden çıkacaktır.
Her şeylerini kaybedecekler sonuç olarak.
Her şeylerini kaybedecekler. Yani e, dolayısıyla emin olamayız ne oy vereceklerinden. Veya Adalet ve Kalkınma Partisi'nden sürekli istikrarlı bir şekilde oy veren milletvekillerini düşünün. Bu milletvekillerinin e, lehine midir bu anayasa değişikliği? Yani hem ülke menfaati açısından bakın hem de bireysel e, durumları açısından bakın. Kişisel açısından baktığınızda hükümeti denetleme yetkisi elinizden alınıyor. Yasama yetkisi de elinizden alınıyor. Hiçbir yetkiniz kalmıyor. Hiçbir yetkiniz kalmayacaksa, bütün yetkilerinizi devredecekseniz niye oy vereceksiniz?
A K P'nin bir grup başkan vekili bana dedi ki aslında dedi bu yasayla dedi milletvekilliği bir belediye meclis üyeliğine kadar indirgenebiliyor dedi. Yani belediye meclis üyelerin bile bizden çok yetkisi olacak diye bir kaygısını dile getirmişti.
E kesinlikle en temel görevi yasama değil midir? Yasamadır. E, kanunu çıkardı, Cumhurbaşkanı veto ettiği zaman Salt çoğunluk lazım. Yani üç yüz bir milletvekiliyle evet denmesi lazım. altı yüze çıkacağı için milletvekili. üç yüz bir değil altı yüz milletvekiliyle milletvekilleri bir yasayı çıkarsalar Cumhurbaşkanı resmi gazetede yayınlamadığı sürece o yasa yürürlüğe girmez. Yani anayasadaki on beş gün içerisinde maddesi çıkarıldı değil mi? Çıkarıldı. on beş gün içinde yayınlanır maddesi çıkarıldığına göre artık süreyle sınırlamıyor Cumhurbaşkanlığı anayasa resmi gazetede yayınlanması için. Gelir meclisten altı yüz milletvekilinin oyuyla çıkmış yasayı resmi gazetede yayınlanmaz. Ta seçim zamanına kadar, ta seçimlere kadar o yasayı yürürlüğe koymaz. Bu ne demektir? Bu şu demektir. Milletvekillerinin hiçbirinin Cumhurbaşkanı'nın iradesi dışında bir yasama yetkisi yok demektir. Ve üstelik de kararname çıkarma yetkisi var. Meclisin çıkaramadığı yasayı, yasa gücünde bir metni Cumhurbaşkanı çıkaracak. Ama milletvekillerinin daha fazla değer, yasamadan da fazla değer verdikleri bir şey var. Hükümetin bakanların üzerindeki yetkileridir, etkileridir, onu denetleme güçleridir.
Yani siz yarın bir sürpriz bekliyor musunuz Sayın Bakanım?
Bu da yok.
Açıkçası net.
E, dolayısıyla e, milletvekilleri niye verecekler bu metne oy? Ben anlamıyorum.
Sürpriz burada diyorsunuz yani.
E, do- dolayısıyla birçok milletvekilinin kendine de duyduğu saygının bir parçası olarak bu metne red vermesi umulur.
Beklenir diyorsunuz. Evet.
Yani bu sadece Milliyetçi Hareket Partisi'nin oyları açısından değerlendirdiğim bir şey değil. Benzer şeyleri bütün partiler içinde değerlendiririm. Ama en sağlam oy vereceğini zannettiğiniz iktidar partisinden en fazla fire çıkabilir.
Evet, bu arada Sayın Vekilime de soracağım da bir şey söylemek istiyorum. Milliyetçi Hareket Partisi'nin İstanbul Milletvekili bir hanımefendi oylarını e, kullanan M H P milletvekillerinin, siz de oradaydınız, e, kullanmadığı oyları topladı.
Evet.
En öne oturdu ve bu doğrudan Bahçeli'nin talimatıyla yaptığını söyledi, Genel Başkan talimatıyla.
Pullar toplanıyor. Evet. Tabii. Tabii.
E, yani bu çerçeveden baktığınız zaman yine eğer Sayın Bahçeli bu konuda çok ısrarcı, yine böyle agresif, yine grubu baskı altına alacak bir tavır içine girsek bile sonuç değişir mi?
Şimdi sonuç değişebilir. Sonuç hem A K P'li vekiller üzerinden hem de M H P'li vekiller üzerinden değişebilir elbette. Ee, yarın Sayın Genel Başkanımızın bir randevu talebi vardı ve randevu talebi kabul edildikten sonra Sayın Bahçeli e, aslında e, gelme diyecek kadar hem de siyasi e, nezakete de sığmayacak e, tweetler gönderdi. Yani buradan işi sıkı tutacaklarını anlıyoruz.
Hatta gelme demek değil midir bu Sayın Vekilim?
E tabii gelme demek anlamında ve nezaketsizce.
Yani gelme bize yani. Seninle ne işin var?
Çünkü tabii
Partine yani saygım yok, sana saygım yok gibi. Gerçekten siyasi nezaket ve adaba bugüne kadar parlamentoda gördüğüm bir üsluba gerçekten hiç yakışmadı.
tabii
Yani bir siyasi parti liderine.
hiç yakışmadı.
Gel yüzüne söyle konuşma sırasında ya da çıkınca söyle ya da karşılarken ben sizi uygun bulmuyorum ama bir nezaket gereği kabul ettim de, ama daha randevu alır almaz daha gelmeden Sayın Kılıçdaroğlu o Çok özür diliyorum argo ama ağzına geleni söylemenin de çok fazla bir anlamı yok diye düşünüyorum.
Tabii. Çünkü şöyle, yani bir ana muhalefet partisi lideri bir parti liderini ziyaret etme, böylesine kritik bir oylamadan önce görüşme ihtiyacı duymuşsa bunun bir anlamı vardır.
Buyurun.
Bunun de, devlet yaşam açısından bir değeri vardır. O şansın verilmesi gerekir. Dinlenmesi gerekir en azından. Ama e, böylesine tıkanmışlık noktasına getirildi. Bu da bir tercih.
Bir şey soracağım. Peki Sayın Kılıçdaroğlu niye gidiyor? Yani bu da benim bugün kafamı yordu aslında.
Şimdi
Çok nezaket sahibi, tevazu sahibi bir insan olduğunu biliyorum Sayın Kılıçdaroğlu'nun. Orada söyledikleri dönemde yani söz konusu vatansa gerisi teferruat dedi çıkarken.
tabii.
Ama yani çekinmeyecek mi? Yani rahatsız olmayacak mı giderken?
Şöyle ayrıntısını bilmiyorum ama e, böyle, böyle bir ihtiyaç duymuşsa, ki duymuş olabilir, gayet normal, gitmesi gerekir. Yani kendisinin kişisel olarak rahatsız olacak olmasının bir önemi yok. Mesela anımsarsanız Yeni Kapı'ya da gitti Sayın Genel Başkanımız.
Ama Bahçeli'nin açıklaması ortada. Ama Bahçeli'nin açıklaması ortada daha önce böyle bir...
Yani e, burada yanlışlık Sayın Bahçeli'nin böylesine nezaket dışı bir şey yapmış olması.
Yani neyi konuşacaksınız? Tabii ki, tabii ki.
Yoksa bir parti lideri bir başkasını önemli bir oylama öncesinde görüşüp bizle paylaşamayacağı, kamuoyu önünde görüşemeyeceği belki bir, bir görüşleri paylaşacak, bazı noktalarda uyarılarda bulunacak elbette olabilir. Bunlar beklenebilir. Burada kritik nokta gizli oylama. Biz yarın görevimizin başındayız C H P grubu olarak. Elimizden ne geliyorsa yapacağız. Ümitsizliğe kapılma hakkımız olmadığını düşünüyorum. Ee, bir de Sayın Bakan'ın e, tespitlerine ek olarak şunu da söyleyeyim. A K P'li vekillerde özellikle şu var. Diyorlar ki biz sokak sokak gezeceğiz. Birileri hükümet olacak. Üstelik biz sokak sokak gezerken seçmene ne diyeceğiz? Hangi şeyleri anlatacağız? Yani yol mu diyeceğiz, köprü mü diyeceğiz, hastane mi diyeceğiz? Bir başkası gelecek, bakan olacak. E bakanla da bizim hiç bağımız yok. Dolayısıyla biz burada ne yapacağız sorusunu kendilerine soruyorlar.
Tek bir bakanı göremezler.
Göremezler. Zaten
Randevu isterlerse de vermezler.
biliyorsunuz gelmesi de e, kanun hükmüne bağlandı, yasak.
Evet, parlamentoya bakan da gelmez.
Yani.
Milletvekilleri de seçim bölgeleriyle ilgili bir konuda gidip de bakanla görüşme yapamazlar. Bakanla görüşme yapamamayı bir tarafa bırak. Bundan sonra bürokratlarla bile görüşemezler.
Tabii.
Şimdi milletvekili bakana açtığı anda anında telefonda görüşür. Genel müdüre, müsteşara açtığı zaman telefonu anında görüşür. Ama bu düzenlemeden sonra hiçbir genel müdüre, hiçbir müsteşara, hiçbir bakana ulaşamaz. Bu da böyledir.
Dolayısıyla bu işteki e, sürprizler olabilir ama buradaki sihirli sözcük gizli oylamadır.
Evet, o da önemli. Teşekkür ediyorum. Ee, Necdet, sana son sözü bırakacağım ama e, yine Sayın Milletvekilime sordum. Ee, Sayın Devlet Bahçeli'nin bir açıklaması var. Yani yenilir yutulur gibi değil siyaseten. Şöyle diyor. Milletten ümidini kesen C H P yönetimi milli iradeye çıkan yolları tıkamak ve hatta kullanılamaz hale getirmek için olmadık yollara sapmıştır.
Mecliste yaşanan kürsü işgalleri, kavga sahneleri, ucuz oyunlar, isnat ve iftiraya varan siyasi söylemler muhataplarını mahcup edecektir. Ne oldu ya? Yani
Şimdi Fatih, bir kere Sayın Bahçeli'nin alışık bildiğimiz üslubu, kibarlığı falan değil bu. Yani e, son on beş güne bakarsak Sayın Bahçeli'nin hem e, kişisel davranışlarında hem parti içerisindeki davranışlarında hem de Sayın Kılıçdaroğlu'na dönük söyleminde çok ciddi bir e, kırılma ve farklılaşma var. Şimdi Seyfettin Yılmaz Adana Milletvekili ayrıldı. Meral Akşener'in yanına gitti. Sağ kolu oldu ve bir akşam bir gece yarısı buluşmasıyla elini öptü Sayın Bahçeli'nin ve partiye döndü.
elini öptü, ben de gördüm. Evet, doğru.
Şimdi bir ikinci husus, Yusuf Halaçoğlu yine aynı şekilde e, muhalif olduğunu, oylamada hayır vereceğini söyledi ve aylardır grup toplantılarına çağrılmıyor bunlar. E, ve bir bakıyoruz birdenbire e, genel kurulda otururken Sayın Halaçoğlu'nu Sayın Bahçeli çağırdı, sohbet etti. İki, iki buçuk saat süren bir sohbet bu dışarıda da sürdü. Şimdi yani şimdi Sayın Bahçeli'nin çok e, normal şartlarda hiçbir şekilde e, bu tip diyaloglara girmemesi gerekiyordu. Fakat birdenbire değişti. Yani e, acaba insani tavrından bir değişiklik var. İşte Sayın Kılıçdaroğlu'na e, dönük şeyleri yani ister e, yani kendince e, gelmemesi için şey yapıyor. Kaygısı şu, e, benim okuduğum gazeteci olarak Sayın Kılıçdaroğlu'nun söylemleri haliyle ülkücü tabanında çok ciddi yankı buluyor. Ve şimdi gelecek o kaygılarını ya da tespitlerini anlatacak Sayın Bahçeli'ye ve diyecek ki yarın Sayın Kılıçdaroğlu meydanlara çıkıp bakın ben sonuna kadar gittim, ayağına kadar gittim ki söz konusu vatansa gerisi teferruattır dedi Sayın Kılıçdaroğlu'nun budur. Bunu anlatacaktı orada ve bunun önünü kesmeye dönük.
M H P'nin tabanına da seslenecek.
Yani e, ta, tabii zaten burada şey değil, bakın e, şimdi M H P'nin içerisinde pire verenler belli. Ben şimdi Sayın Bakanım dedi ki yani ben Sayın Devlet Bahçeli'nin bir bildiği olduğunu düşünüyorum. Referandumda reddedilme oranı yüksektir ya da buna ilişkin bilgisi vardır, bulgusu vardır. Fakat ben de e, arada şunu söylemiştim. Yani velev ki reddedildi referandumda. Peki Sayın Cumhurbaşkanı'nın bin dokuz yüz seksen iki Anayasasından kullanmadığı hangi yetki yine kullanmayacak ya da kullanacak? Mevcut anayasa oylanmıyor. seksen iki anayasa oylanmıyor. Dolayısıyla yine aynı şekilde aynı davranışı yapacaktır e, Sayın Cumhurbaşkanı. Kendine hak gördüğü neyse yapacaktır. Bunun e, anayasa bu yetkiyi kendine verdiğini düşünüyor. Şimdi gelelim M H P'ye. M H P'de de şöyle bir e, şey var. E, bir kısmı özellikle e, bu on beş kişi falan deniyor ama muhtemelen bu sayı yarın artabilir. Yani e, retoyu verecekler artabilir. Ve e, burada onlarda da şu beklenti var. Biz işte Devlet Bahçeli'ye sadakatle bağlıyız. Bizi o getirdi, bizi o yarattı. Dolayısıyla biz Devlet abiye, Devlet hocaya, Sayın Genel Başkan'a ihanet etmek istemeyiz. Dolayısıyla onun yürüdüğü yoldan yürürüz. Ama bunu vatandaş reddedecektir gibi bir kanaat var. Şimdi A K P'ye gelirsek, A K P'de de şu tartışılıyor. Üç e, parça bir A K P var. Bir, e, bu gereksizdi, zamansızdı diyenler var. İki, bu yetki e, padişahda yoktu diyenler var. Bir de üçüncü şey, biz sahaya çıkıp nasıl anlatacağız ki bunu çok E, yüksek sesle söylüyor vekiller. Yani ekonomik krizde ve e, dolar almış başını gidiyor. Neyi vatandaşa gideceğiz? Hadi anlattık, vatandaş neyi ikna edecek? Bir e, son olarak şunu söyleyeyim. yirmi kişi A K P'de takip altında. Yani ByLock budur falanları bilmiyorum ama başka şeylerden dolayı yirmi kişi takip altında, bunun sayısı kırka kadar çıkabilir deniyor ve üç kişi bunları takip ediyor.
Evet.
Ha yarın sürpriz olur mu bilmiyorum. Yani orada sürprizi A K P yapacaksa sonuçlarına katlanması gerekecek ve kamikazelik yapmaları gerekiyor. Onu yapabilirler mi bilmiyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Sayın Bakanım çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sayın Murat Emir geldiğiniz çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Bizden bu akşamlık bu kadar. Gündem Özel burada sona eriyor. Az sonra İsmail Dükel'le gün sonu haberlerinde en yeni, en sıcak, en güncel haberleri birlikte izleyeceğiz. Şimdilik hoşça kalın. İyi akşamlar, iyi geceler, esen kalın.